Merhaba arkadaşlar, günaydınlar. Herkese güzel bir sabah diliyorum. Saat sekiz buçuk. otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihinden herkese merhabalar. Sizlere gene kafamdan geçen birkaç şeyi anlatmaya çalışacağım. Ee, sabahları uyandığımda, YouTube açtığımda karşıma çıkan birkaç kanaldan bir tanesi olan Almancı bir arkadaş turizmin ne kadar kötü gittiğiyle alakalı böyle yorumlar yapmakta. İşte cami tuvaleti, okul tuvaletini gösteriyor. Bir de Almanya'daki bir tuvaleti gösteriyor ve işte bizim oradaki e, farklarımızı anlatıyor falan. İşte Almanya'daki nasıl, biz nasılız falan hesabı. E, aynı anda da araba kullanmaya çalışıyorum. Hem de anlatacağım sizlere arkadaşlar. Evet, e, arada büyük bir kültür farkı var. Eğitim farkı var. E, fakat o kadar da kötü olduğumuzu ben düşünmüyorum. Evet, tuvaletlerimiz kirli. E, bazı şeyler eğitimden geçiyor. Bu doğru. Fakat bizim Almanya'dan çok büyük bir farkımız var. Orada yaşayan insan sayısıyla e, bizde yaşayan insan sayısı aynı değil. E, bu birinci e, konu. İkinci konu da e, turistik merkezlerimizin hepsi e, belirli bir e, bölgenin işte son otuz yılda, otuz beş yılda gelişimiyle bir şekilde turizme kazandırılmış yerler. Ee, burada tabii yerli halk orayı da aktif olarak kullanmakta. Ee, tabii adamların turizmle alakası yok. Adam serasından çıkıyor, denize giriyor. Onlara da kötü demek istemiyorum. Ee, ama bence bu kadar da kötü konuşmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, evet, turizm kötüye gidiyor. İşte keko sorunu var. O büyük bir problem. Onun da farkındayız. E ama o kadar da değil yahu. Biraz daha eğri oturup düz konuşmak gerekiyor. Ee, nasıl bu kadar da kötü değil diye yorum yapabiliyorum ben. Ee, şunu anlatayım size. Evet. E, turizmde insanlar sezonluk çalışıyor arkadaşlar. Yani insanlar gidiyorlar, e, belli bir işletme açıyorlar. O işletmeyi de işte bölge bölge belirli periyotlarda çalıştırabiliyorlar, biliyorlar. Yani şimdi adamlar o kadar yüksek kiralara, o kadar yerler açıyorlar ki e, onu bir şekilde çıkartması gerekiyor. Onu çıkartabilecek de personel yok. Orada keko dansı yapan çocukların hiçbir tanesinin sigortası olduğunu ben düşünmüyorum. E, zaten buna bir şekilde Çalışma Bakanlığı da onay veriyor, izin veriyor, yol veriyor. Belediyeler de bir şekilde oradaki işletmeler çalışabilsin diye açık bırakıyor. E sonra da böyle denetimsiz bir e, Sistem açığa çıkmış oluyor. Yani bir tek orası için değil ki, ben Adanalıyım. Adana'da eşek kalmamış, at kalmamış. Bütün kasaplar, e, pide salonları, kebap salonları eşek eti satıyor arkadaşlar yani. E, ülkenin ge- geldiği durumda e, ortada zaten. Pandemi sorunu atlattık arkadaşlar. E, darbeler atlattık. Neler neler atlattık. E, uçak kazaları atlattık. E, Rusya krizi atlattık. Rusya bir kesti abi. E, domates satamadı bu ülke. E, bunların hepsi birbiriyle bağlantılı işler. Öyle işkembeden atmakla e, olmuyor. Tuvaletimiz kirli olabilir ama abi orayı temizleyecek adam gerçekten yok ya. Yani evet, Almanya'daki tuvalet belki temiz. E, Almanya'daki tuvaleti temizleyecek adamın e, sigortası da tam, işi de tam, maaş da tam. Arkadaş mesela bu sabah şunu anlattı. Ee, Almanya'dan Almancı birileri gelsin, işte e, bu işe el koysun, Keko sorunu çözelim, turizmi düzeltelim diye. Abi siz daha turizmi bilmediğiniz için, e, turizmin nasıl işlediğini bilmediğiniz için e, oradan anlatması, YouTube'dan yayın yapmaları, yapmak kolay, gerçekten kolay gibi geliyor ama öyle değil. Bu ülkeye nasıl turist geldiğini bilmiyorsunuz. İlk başta onu bilmeniz gerekiyor. O uçakların nasıl doldurulduğunu, o uçaklar dolduktan sonra otellere nasıl no name rezervasyonlar geldiğini bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz için de anlatmanız size kolay geliyor. Ee, yaklaşık sekiz dokuz milyon e, Rus turisti kaybettik arkadaşlar. E, bu da şu an bir krize neden, neden açtı, neden oldu. Bunu bilmeden yorum yapamazsınız yani. Şu an e, Baltık ülkelerinden turist getirmeye çalışıyorlar. Yani ülkelerin alayını toplasanız bir Rus pazarı etmiyor. Ee, şimdi bunu bir şekilde kapatmaya çalışıyorlar. Kapatamazsın yani. Kapatamayacağın için de e, kriz doğacak. Yani bu bir kelebek etkisi. Oradaki işletmeci de e, saçma sapan turiste hizmet vermeye başladı. Çünkü buraya gelen turistin kalitesi de düşmüş oldu abi yani. Hani bu bir gerçek. E, ben iki bin on dört yılından beri kaliteli diye tabir ettiğimiz o kaliteli Avrupalı Alman turisti ben göremiyorum. Ee, bizler gençken Almanca öğrenmeye çalıştık. Sonradan sistem Rusça'ya döndü. E şimdi Ruslar da bitti. Nece öğreneceksin abi? Yok. Bu bir e, destinasyon diye bakmak gerekiyor bu konulara. Destinasyonu da nasıl yapacaksın? Uçağınla, otelinle, yolunla, hizmetinle, rehberinle yapacaksın. E, senin destinasyonun olmuş dört ay. dört aylık bir destinasyonda Turizm Bakanı e, kendisi Yunanistan'da tatil yapıyor.
Ee, işte hafta sonu bir batık bir, e, bir batığa dalış yaptı, işte onu yayınladılar falan böyle. Kaş tarafındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir tek bu değil ki. İşte oradaki karizmayı düzeltmeye çalışıyorlar. E, Kundu'da otuz otuz beş tane beş yıldızlı otel var. En kötüsü üç yüz elli dört yüz odalı. E, bu otellerde en kötü, e, üç yüz elli dört yüz personel çalışıyor. E, personel bulamıyorsun. Personel bulmak için Kırgızistan'dan, e, housekeeping getiriyorsun. Otellerin hepsi hırsızlıkla mücadele ediyor. <laughs> E, servis servis yok. Garson garson yok. Hani diyorlar ya biz her şeyi dahil bitirelim. Çok affedersiniz, nah bitirirsiniz. Nah bitirirsiniz. O otellere, o beş yüz odalı otellere ne beş yüzü, altı yüz, sekiz yüz odalı tesisler var. Sen her şey dahil olmadan, e, hangi turisti sokacaksın? Hangi garsonu vereceksin otele? Hangi housekeeping'de oda temizliği yapacaksın? E, şimdi bilip bilmeden atıyorlar. Böyle bir şeyin mümkün olmayacağını, e, turizmciler çok iyi bildiği için, e, kimse ses çıkartmıyor. Niye hiçbir otel sahibi çıkıp da ben her şey dahilden vazgeçtim de, e, oda kahvaltıya geçiyorum, yarım pansiyona geçiyorum, tam pansiyona geçiyorum demiyor arkadaşlar. Diyemezler ki. Diyememelerin nedenlerinden en büyüğü de zaten, e, uçak problemi. Uçağı dolduracak ki e, turist gelsin. Uçağı dolduramıyorsun abi. E, arkadaş bahsediyor Almanya'dan, işte Almancılar gelsin, turizme el koysun. Biz bu turizmi düzeltiriz. Düzeltemezsin abi yani. Evet, ortada turizm personeliyle ilgili büyük bir problem var. Şimdi K D V oranını yüzde bire düşürdün pandemi döneminde. Sonra yüzde sekize yüzde ona çıkardın onu. E, otelciden yana K D V'de, e, her türlü desteği veren Maliye, Turizm Bakanlığı personele de destek vermiyor. E, personel ondan sonra niye çalışsın? Zaten sezonluk çalışıyorsun. Adamlar İç Anadolu'da kışın memleketinde takılıyorlar. E, yazın da gelip otellerde çalışıyorlar. E niye gelsin abi İç Anadolu'dan ana, adam anasını babasını memleketini çoluğunu çocuğunu bırakıp da niye garsonluk yapmaya gelsin? Ben iki bin yılından beri biliyorum, Antalya'da herkes İç Anadolu'dan otobüs otobüs adam gelir, otellerde yazın çalışır. Sezon sonu çek, çeker giderdi. Ama herkes kazanırdı. Evine ekmek götürürdü. Asgari ücret ortada. Garson yok. Otelleri komilerle idare, idare etmeye çalışıyorlar. Stajyerlerle idare etmeye çalışıyorlar. Bu günümüzün konusu değil. yirmi yirmi beş yıllık konu zaten. Başka videolarımda da anlatmaya çalışmıştım.
Turizm nasıl düzelir? Turizm eğitimle düzelir. Turizm nasıl düzelir? Turizm, turizm otelcilik liseleriyle düzelir. Ee, milli eğitimin buna el atması gerekiyor. Bu şekilde düzelir. Destinasyonlara dikkat etmek gerekiyor. Bu şekilde düzelir. Ee, havalimanı yaptın Antalya'ya. Muhteşem havalimanı. Girişler, çıkışlar kilit. <laughs> Arabayla giremiyorsun, arabayla çıkamıyorsun. Ya sen oraya havalimanı yapsan ne olur ki abi yani? <laughs> Adam gidemiyor ki. Taksici krizi ortada. Rehber krizi ortada. Satışlar ortada. Turlar ortada. Yani keko keko sorun diyorsun. Sorun keko değil ki. Keko dediğin doğudan gelen vatandaşlarımızın otellerde, işletmelerde çalışması. O çocuklar olmasa garsoniyer hizmet veremezsin lan otellerde. Neyden bahsediyorsunuz siz? Keko sorunu diyerek de insanlara e, farklı algılar yaratıyorlar. Ben olaya biraz da tersten bakıyorum. Zamanında evet doğudan gelen e, insanlar bir şekilde e, tarlalarda çalışıyorlarmış. Şimdi otellerde çalışıyorlar. O çocuklar olmasa otellerde kim iş yapabilir abi? Girin bütün beş yıldızlı otellere, yarısı doğuludur. Yani hangisi kime terbiyesizlik yapmış yani? Bir işletmedeki terbiyesizlik varsa e, o terbiyesizliğin başı o işletmenin e, sahibinden kaynaklanıyordur. O barların üzerine çıkıp iğrenç iğrenç hareketleri yapan çocukları ben görüyorum. Hepsi tıfıl tıfıl, daha askere bile gitmemiş. I Q seviyesi angut kuşu kadar olan tipler yani. Şimdi onları göstere göstere bütün Marmaris'i kötülemenin bir anlamı olduğunu da düşünmüyorum ben. Evet, kötüdür, iyidir. Onlar bizi ilgilendirmiyor abi. İşinize bakın siz. O Marmaris'teki kulübe gidip siz eğleniyor musunuz? Eğlenmiyorsunuz. Oradaki İngiliz belki bundan mutlu. Animasyon şov olarak geliyor belki bunu. Ki kaldı ki <laughs> otellerde siz hiç travesti şov izlediniz mi? Çoluk çocuğun önünde ne şovlar vardı zamanında. Hiç e, böyle ülkelerin e, erkeklerin nasıl işediğini gösteren e, animasyon şov izlediniz mi çoluk çocuk beş yıldızlı otellerde? O tunuslular yapardı ben çocukken. Ya izlememişsinizdir. Şimdi geliyorlar yirmi yaşında dil bilmez bir şey bilmez. Bar deskin üzerine çıkartıp milleti çıkıp milleti eğlendirmeye çalışan çocukları eleştiriyoruz.
Turizm nasıl gidiyor? Ee, konaklama tesisleri zaten çok aşırı pahalı işletmeler. O işletmelerin de bir şekilde maliyeti çıkartması gerekiyor. Ee, krem şantiden pastayı basıp veriyor işletme sahibi, ne yapsın? Habire her taraf makarna, karbonhidrat. Hindi etini dayıyorlar. Böyle ee, sanki hindi pirzola yapmışlar gibi falan böyle gösteriyorlar. Antrikot yapmış gibi gösteriyorlar böyle sosa batırıp. Ha, hindi zaten la o hindi, tavuk. Et de yok, kırmızı et de yok. E, işletmeci bunu yapmaya mecbur çünkü para kazanamıyor. E, devlet de personelden yana değil, işletmeden yana. Nasıl olacak bu iş? Otel içerisinde market var. Markete giriyorsun. Market dışarıda sigara seksen liraysa adam orada satıyor on beş yirmi euroya. Çakmak dışarıda on liraysa adam orada satıyor on euroya. Çakmak ya. Otelin içerisinde fotoğrafçı varsa geçir geçirebildiğin kadar. Rent-a-car varsa araba kiralama. Dışarıda sen iki bin T L'ye araba kiralıyorsun. Adam içeride iki yüz euroya araba kiralıyor. Yani şimdi bu bir tek dışarıdaki esnafın problemi değil ki. İçerideki esnafın da problemi. Turizm Bakanlığı buna el koyamaz çünkü serbest rekabet var. Otel sahibi içerideki kiracısına da istediği kirayı geçiriyor. Yani herkes herkesi geçiriyor arkadaşlar. Hanut diye bir sistem var Antalya'da. Bu olduğu sürece zaten e, Hanut'un önüne geçemediğin sürece zaten bu sistem bu şekilde olmaya devam edecek. Ha, turizm düzelir mi? Turizm düzelmez arkadaşlar. Euro doların biraz daha artması gerekiyor ki bize e, turist gelsin. Euro dolar artacak. Liramız biraz daha değersizleşecek ki e, parası olan bizim ülkemize gelsin. Şu an çok pahalı bir ülkeyiz. E, Eurosu olana da çok pahalı. Doları olana da çok pahalı bir ülkeyiz. Anlamadığımız işler var. E, bizdeki rakı Almanya'dan daha pahalıya satılıyor abi. <laughs> Şimdi bunu nasıl anlam-, anlamlandıracaksın? Böyle bir şey yok. Turizm kötüye gidiyor. Kötü turist geliyor. Kötü hizmet var. Uçak yok. Oteller boş. Oteller çok pahalı diye satıldığını iddia ediyor herkes. Oteller çok pahalıya satılmıyor arkadaşlar. Sezon başında uçak koltuğu alan operatör otelden de kontenjan satın alıyor. Elinde patlayan kontenjanı da bir şekilde e, operatör ucuza satıyor last minute'lerle.
Yerli turistin zaten kapı fiyatı her zaman bakidir, bellidir. Çünkü e, birkaç tane e, büyük şirket var iç pazarda. Onların zaten sahipleri kim olduğu belli. Acent onun, uçak onun, otel onun, sistem onun. Booking nokta com'u kapatan da aynı arkadaş, aynı abimiz. E, nasıl olacak? Rekabeti e, onlar bir şekilde engelliyor. Güya rekabeti e, eşitlemiş sayıyorlar kendilerine. Halbuki turizmi baltalıyorlar. Çünkü Booking nokta com'dan satış olsa iç pazardaki bu babalar o da satamayacak. Yurt dışından gelen turist de zaten kontenjan satın almış. Habire no name, habire no name, habire no name. No name geliyor abi. Son on gün kala isimler update ediliyor otellerde. Tabii ki de e, repeat misafirler her zaman bakidir. Onlar mutlaka vardır, gelirler. Zaten otellerin başa başında o repeatler doldurur. O da olmasa zaten otelci ne yapsın? Turizm bu şekilde gidiyor. Çok iyiye gitmiyor. Çamaşır yıkayan çamaşırcı da mutsuz. Otele et süt getiren kasap da mutsuz. Ee, otelin asansörünü tamir eden asansörcü de mutsuz. Jeneratörcü de mutsuz. Yani domates satan <laughs> halci de mutsuz. Antalya esnafı zaten bitmiş vaziyette. Beach Park'a inin, Konyaaltı Beach Park'a. İnsan seli ama oradaki beach parklardaki şezlongların hepsi bomboş abi yani. Kimse gidip de oturmuyor çünkü çok pahalı geliyor bize. Bize daha da pahalı gelmeye devam edecek. Ee, yapacak bir şey yok. Bu işler böyle devam edecek arkadaşlar. Turizm iki bin yirmi beş yılında bitik geçiyor. Allah turizmcinin yanında olur inşallah. Kötü günler bizi bekliyor. İlk altı ay bitirdik. İlk altı ayda durumlar iyi değildi. Eylül sonuna kadar, Ekim'e kadar önümüzde birkaç ay daha olacak arkadaşlar. Nasıl olacak bilmiyorum. Çok iyi olacağını zannetmiyorum. Çok iyi olacağını düşünmüyorum.
Evet, turizmle ilgili <laughs> birkaç eleştiriyle güne başlamış olduk. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Ee, kanalı yeni açmıştım. Turizmcinin Sesi diye bir kanal açacaktım ama bu kanaldan dediğim gibi devam etmeye uğraş göstereceğim. Başka bir kanal açmayacağım. Benimle kalın, takipte kalın. Fikirlerimi, düşüncelerimi, ee, nacizane üç beş bildiğim bilgilerimi paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki üstadlarımız vardır. Kimse beni ukala olarak görmesin. Ee, kendinize bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Bye.